Şimdi uygun görünüyor Havar. Toplandılar.
Hayır. Köylüler var daha. Konvoy hareket edince köyden çıkmadan saldıracağız. Bekleyin. Bir de biz aşı yapalım bakalım. Nasıl olacak?
Taner, topla adamları diğer köye geçiririz. Emredersiniz komutanım. Poyraz TV, Raç bin!
Hadi. Takip edin beni. Niye durdu bunlar?
Neden kaçıyor bunlar?
Araçlardan inin! Siper alın çabuk! Araçlardan inin!
Şimdi de git. İşaretini bekleyin dedim size. Lanet olsun. Ateş!
Sağlık ekibi iyi mi? Taner, orada ne oluyor? Burada herkes iyi komutanım, merak etmeyin.
Ateş serbest! Göz açtırmayın ula! Muharrem, telsize!
Emredersin komutanım. Faydasız. Onları buradan çıkartamayacağız. Çekiliyoruz. Hadi acele edin. Gidiyoruz.
Durun ula! Ateşi kestiler. Dikkatli olun ula! Emin olmadan kimse adım atmasın. Osman, kolaçan et etrafı.
Emredersiniz komutanım. Mahmut, Muharrem, Sait, ben de gelin. Ne oldu çocuklar? Kimdi onlar?
5 kişi komutan, 4 adam bir de kadın vardı.
5 mi, emin misin?
He, keleşli. Başlarında bir kadın vardı. Bize aşı işini sordu. Kaybolun yoksa öldürürüm dedi bize komutan. Kulağı küpeliydi kadının. Kulağında bir mermi vardı.
Küpeli.
Osman! Ula nereye gidiyor bu çocuk ya? Ula Osman sağa iş ver arkandan bak ya. Tanır!
Emredin komutanım.
Mandalla ula telsizi, mandalla hemen geri dönsün şunlar.
Emredersiniz komutanım.
Ula dağa dalmaya ne kadar meraklı adam ya, ne kadar meraklı ya. Ula emekli olmadı, tayinini istemedi, ne biçim adamsın ula Osman? Durali deli komutanı ula, deli komutanı.
Komutanım destek verelim mi?
Ha? En akıllısı bu. Başlatma ula Sarı Hoca. Kimse yerinden kımıldamayacak ula, kimse! Osman! Osman! Dön ula geri! Osman!
Küpeli! Korktun değil mi? Sen beni öldüremedin. Ama ben senin ecelinim. Duydun mu lan? Ben senin ecelinim.